Evet, hadi gidelim.
Evet anne, ben burayı almadım.
İyi yapmışsın aşkım. Hadi bak ileride.
Evet, ileride.
Bakalım kapıyı. Orası değil, diğer taraf. Bak bak. Tam evet, tam karşısı. Tam karşısı, elini uzat oraya.
Dede.
Kahvemin içine kahve koydum. Şimdi de kahve aldım. Babamla birlikte sıra bekliyorum. El salla. Duru. Duru. Şimdi ikinci kez mola verdik. İnanılmaz bir soğuk. Şimdi geldik, üstümü değiştirdim. Buradan röportaja geçiyoruz. Şimdi röportaj için adrese geldik. Kendi anı şeyimi çekiyorum da. Biz köprüde çok feci tıkandık. İki adım bile ilerleyemiyoruz. Akşam saat yedi oldu. Feribot konusunu tamamen babamla kapattık bu arada arkadaşlar. Artık böyle feribot falan binemeyeceğiz yani, kaçtı o fırsat. Tamamen sigaramızı yaktık. Bir an evvel eve gitmeye çalışıyoruz. Yolda durduk. Üstümü değiştireceğim. Yemek yiyeceğiz. Fırsattan istifade artık röportajdaki kıyafetlerimi çıkartacağım.
O kadar yoruldum ki. Bu benim ilk vlog denemem. Nasıl geçtiğini bilmiyorum. İnce editledikten sonra öğreneceğim. O kadar yoruldum ki. Ben normalde makyajla gerçekten durmaktan hiç hoşlanmıyorum artık. Lisedeyken çok yapardım. Sonrasında bıktım makyaj yapmaktan. Göz hassasiyetim oluştu. Şu an açlıktan yüzümde makyaj varmış yokmuş hiç umurumda bile değil. Üşümekten tuvalette üstümü değiştirdim. Geldim. Canımın son havliyle yemeğimi yedim. Birazdan tekrardan Aydın için babamla yola çıkacağız. Babam da çay bakmaya gitmişti. Çok güzel geçti ama biliyor musunuz? Yani ayda yılda bir oluyor böyle güzel. İşten fazlasındaki mesai, işten fazlasındaki eğlenceli aktiviteler. Ama yine de yerine getirmek insanı kendini çok iyi hissettiriyor. Yani güzel. Ben belki de uzun yolu seven bir insanımdır, bilmiyorum. Sadece bu arabaya bindiğimde acıkma huyumu yenmem gerekli. Ama dediğim gibi çok güzel geçti bugün. Devamını da çekmeye çalışacağım.
Ve sonunda eve geldim. Yüzüm inanılmaz derecede yorgun. Bu yüzüme görünen siyahlıklar, arabada uyuyakalmışım ve rimelim akmış. <laughs> Şimdi geldim. İnanın burada bile destem var. Yüzümü yıkayıp eşyalarımı toplayıp randevulara yetişeceğim. Sizi çok öpüyorum. Yorgunluğum için kusura bakmayın. Em, İlk vlog denememdi. Umarım keyifli izlemeler geçmiştir sizin için de.